Karnoların götünün arasından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ArkCraft'ın 32. bölümüyle 33. bölümüyle karşınızdayız.
O kadar oldu mu lan? Ay sıçayım.
Nasıl böyle bir kasma geldi arkadaşlar, bütün karnoları, CX'leri ne var ne yok kaldırdık biz Mami ile ayağa.
Erim bir çayır evine gelebilir misin? Bunlar bana işkence ediyor bu aptal CS'ler.
Niye?
Çayır. Çünkü CS'lerden bir tanesi teleporta bastı. İşkence. Gel bir.
Geliyorum.
Tamam dur bekle, ben bunları götüreyim de.
Üf.
Gelin abi, benim atlar geldi mi?
Kır ya şu basınç plakasını, ağzına sıçayım.
Vallahi ya abi basmayın. Abi bir tek karno mu gelmiş? Allah belasını versin o CS'lerim var ya. Benim CS'lerim orada. Erim.
Nasıl lan geldi? E bu eşekler ne o zaman? Bu koca koca CS'ler benim mi bunlar?
Yo, bende gözükmüyorlar.
Lan nasıl sende gözükmüyor?
Lan oğlum.
Oğlum CS var. Alın işte arkadaş.
Oğlum bende gözükmüyor.
Dakika bir gol vermiş.
Bende bir tane karno var sadece şurada.
Arkadaşlar yılların beyefendisi, en eski dinozorlarımızdan biri olan Saur Poseidon'u savaşta kullanacağız. İnşallah ölmez kendisi.
Bir de şu şantlarını da alsan mı?
İlk dinozorlarımızdan.
Erim. Şu şantları istersen.
Dur hele şunu bir götürek de bir Mami ağzına sıçayım.
Çünkü ya tamam hepsini takarsın peşine götürürsün.
İşkence zaten arkadaşlar. Aa doğru bak, onu unutmuşum.
Yan yan gidiyor Allah'ım ya.
Şey yapabiliyorduk mesela onları.
Tak peşine ışınlansınlar.
Benim mi ki bu? Bu benim değil galiba. Bu benim mi? Bu benim.
Oğlum iki tane senin var. Bu benim. O ikisi de senin.
Tamam.
Al onları, bay bay devam. Arkadaşlar Darius bize büyük katliam yaratacak belli ki. Tahmin edebiliyorum yani. Karnoların hepsini kaybedeceğiz. Erim'in karnoları zaten yok oldu. Nereye gitti Allah bilir. Dünyanın öbür ucuna yok oldu.
Benim karnalar yine evrenden silindi. Kesin bir gün ışınlanırlar öylesine. Üf üf.
Canları sıkıldıkça geri dönüyorlar Allah'ım.
Lan nereye gidiyorsun şantumuk? Aptal mısın?
<laughs>
Ben gidiyorum lan bir çöle. Ben de çok aptal var buradan gidecek. Anca.
Tamam atla çölte.
Ya abi gidemiyorum.
Abi Sahra senin gökyüzünde. Çitin üstüne otur. Ha tamam geldi ikisi de. Hepsi de gelmiş tamam.
Shit nerede? Kapı nerede? Üf kör oldum. Mami kır şu basınç plakasını. Mami kır, mami kır, mami.
Kırdım. Tamam kırdım sakin Allah Allah.
Üf. Çok kasıyor arkadaşlar normal olarak. Evesinin mekana getirdik, topladık buraya.
Ya Çöl normalde bu kadar kasmıyordu. Şu mermin var değil mi? Geliyor.
Arkadaşlar bir takım problemler söz konusu.
Geliyor.
Hesap dışı şeyler oluyor şu an her zaman olduğu gibi.
Her zaman.
Ben bunları kaldırıyorum o zaman, yallah dalıyoruz.
Suya düşmüştü.
Göreceksiniz zaten.
Dalıyoruz vallahi. Bodoslama dalıyoruz şu anda. Hiç plan kurmadık. Muhtemelen hepsi ölecek ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Bunu bir sürü şey getirdik buraya, anca keseriz.
Darius.
Darius arkadaşlar bu seferki boss'umuz.
Yukarı bak. Darius.
Aslında Tyrannosaurus Ozor ama biz Mami'de çok zeki insanlar olduğu için Darius koyduk onun ismini.
Ya biz Darius. Yukarı gel. Allah'ım.
Neredesin?
İbiş geliyor.
Neredesin lan?
<laughs> Geliyor. Of of of. Ağzına tükürüyor şu anda.
Sıçış. Koşsana.
Arkamda.
Koşsana köpek.
Arkamda. Arkamda. Bir tane vuracağım abi Darius'a, sonra kaçacağım kenara.
Dur ya abi sıçayım, çok hazırlıksız yakalandım ben ya.
Vurun abi. Vurun abi. Aksiyon başladı. Aksiyon başladı. Aksiyon başladı.
Mami sıçayım aksiyonla ya.
Dur benimkiler dalıyor. Erim izle. Erim fight'ı izle bari.
Tamam görüyorum şu an.
Darius bana fokus.
Darius'a bir tane vurursam.
Öldüm.
Amına koydu.
<laughs> Ağzıma bile tükürdü. Fight'tan kaç.
Darius'a bir tane vurursam.
Erim fight'tan çık. Fight'tan çık.
Aha vurdum.
Of hepsi yamuluyor.
İki kalbim kaldı.
Yamuluyorlar.
Ben bir yüzden bal.
Şantlar da gidiyor Erim.
Ben de gittim Mami.
Çek yayı, çek yayı.
Ben de gittim Mami.
Çiftlerin hepsi gitti. Tam tepe at abi. Başka çare kalmadı. Bir tek Poseidon kaldı. Çaktırma.
Aa sıçtır.
O da yok oldu. O Redwood'a geldi. Bir takım problemcikler söz konusu. Oklarım yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar. Bu bize sıçtı.
Hepsi yok oldu oğlum. <laughs> Bir anda bak. Chat'e baksana bir. Anında erimiş lan.
Aha, ölmeme rağmen silah çalışıyor. Yok, takılı kaldı. Klasik.
Yo.
Oha!
Ben niye tek yedi hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlar deşiyoruz biz şu an.
Sauro Poseidon'da Redwood'a ışınlandı.
%100 biz deşiyoruz. Yani burada başka bir şey yok.
Göte geldik şu anda. Efsane göte geldik.
Oldu.
Erim bence gel buraya, veloları alalım gelelim.
Üf. Darius kardeş beri bak beri.
TP at bana, veloları alalım gelelim ya. Erim o öyle ölmez.
Sıçayım böyle Darius'a ya.
Dedim.
Ağzına sıçayım abi, bizim plan yapmamız lazımdı.
E dedim. Dinlemiyorsun ki.
Darius abi bu niye burada? Sıçayım senin gibi dinozora ya.
İki aptal.
Aptal dinozor, senin burada ne işin var ya? Ya gel Mami çek şu Spino'yu gidelim şunu deşek ya.
Gel şu veloları alalım. Gel TP at bana, veloları alalım.
Abi boş ver, daha ne kaybını vereceksin Allah aşkına, gözünü seveyim. Çek Spino'nun birine gidek. Deşek kimmiş o ya?
Oğlum eğlencesi kalmıyor o zaman. Gel şu veloları da gidelim.
Eğlencesine sıçayım adam içimizden de işte adam eğleniyor, sen bize diyorsun eğlence diye.
Onlar da ölürse artık sıkmıyorum.
Adam içimizden geçti. Adam ağzımıza sıçtı mami.
Gel
Arkadaşlar. Aptal varlık neredesin? Benim aptal varlık nerede? Bu benim aptal varlık mı tarayan?
Benim aptal tarıyor mu?
Aa, benim aptal varlık tarıyor kendini.
Seninki tarıyor şu anda.
İnme aşağı aptal.
Abi seninki benimkinden tek yiyecek.
Binmeye çalışacağım şöyle.
Benimki tarıyor mu?
Bin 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 bin. Mis. Bastım bine. Uf üf üf.
Benimki tarıyor mu?
Seninki tarıyor galiba.
Abi inme, atladı suya.
Ya biz bunu böyle böyle artık arkadaşlar ağzına sıça sıça. Biz de burada gebere gebere.
İşkence.
Suyun altında böyle. Size de izleyecek bir manzara kalmadı böyle.
İnşallah ölür.
Ha, bu yani.
Ölmezse
Normalde biz Spinosaurus kesecektik de.
abi planlardaki gibi olmadı ki. Ya dedim onlar biraz hasar verir. Sonra yavaş yavaş hep söylüyor. En sona Sauroposeidon kalır. Biz de o esnada silahla tararız diyene kadar biz ölmüşüz bile.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Temizledim okları. Gel abi, ben taramaya başladım şu an Scar'la.
Şu solda Espina yazan şey Velo'nun fırlattığı oklar, onlar oyunu kastırdığı için.
Tep at abi. Acil tep at.
Geldim. Arkadaşlar şu an bizim Velo'lar buga soktu bizim şeyi.
Temizliyorum ben sürekli.
Darius'u. Yani Darius'a bir
Vallahi şu an velolar bloğun tam ucunda duruyor.
saniyelik bir şey yapsalar var ya. Darius ikisini de kesin.
Darius karaya çıkacak ve ikisi de ölecek öyle bir durum. Şu an çok sıkıntı bir durumdayız. Velolar Allah'tan ittiriyor. Erim'in velosu da şu an havada duruyor. Bir adım ileri atsa o da ölecek. Taramaya devam et. Ben şu oklarını temizleyeyim veloların.
Şöyle.
Burası bayağı karıştı. Biz veloları sattık. Artık ölürlerse Allah rahmet eylesin.
Ölürlerse artık ben Trike'ı getireceğim.
Yapacak bir şey yok.
Çok kaşındı demektir. Veya Spinodon birini getireceğiz.
6 F4 çıkıyor.
Kaşınmasın.
Şu okları bir temizleyeyim de. Taramaya başlayalım. Tara tara.
Benim silah buga girdi, dur. Mermi değiştirmiyor, ağzına sıçtı. Mermileri yiyor yine bu ya. Heh.
Havaya doğru bak. Havaya doğru bak, değiştir. Sık sık, boş boş bırakma. Boş bırakma.
Abi kaç canı vardı bunun ya.
Abi canı çok değil. 3000 canı var ama ibiş gibi yenileniyor ya.
Biz bunu kesemeyiz ya, ben sana bir şey diyeyim mi?
Yalnız ben 5 tane şarjör harcadım bile şimdi.
Benimki de bitti aha. Benim şarjör bitti, ağzına sıçayım. Ok sıkıyoruz, devam.
Bende var biraz, atar birazdan olmalı sana. Tam ok tara o zaman sen. Abi ya ölecek ya ölecek.
Kaydı bak durduruyorum arkadaşlar, zaten 10 dakika oldu.
Başka çaresi yok.
Devam ediyoruz.
Bu ibişi ya ölecek ya ölecek. Başka hiçbir çaresi yok şu anda.
Şu an evet orada kaldı. Kurtulamaz da.
Ya o ölecek ya biz öleceğiz. Yani
Biz ölmeyiz ya.
bence biz öleceğiz gibi geliyor ama. Ama kimse ölmüyor şu anda.
Mami. Mami hadi ben buradayım. Sen bana bütün mermilerini at, sen Spino'yu getir. Ben burada bunu oyalayayım bunlarla birlikte.
Tamam ben Spino'yu getireyim o zaman.
Aksiyon yapalım abi.
Sen o yola attım bütün mermileri sana.
ArkCraft'ı bir kez oynayacağız sezon 1'i zaten.
Attım bütün mermileri sana.
Sıçayım sıçayım. Gelsene mermi, köpek misin? Mermi.
Al onları.
Çok az mermin kalmış gerçekten.
Erim sakın boş bırakma bak. Yo 5 tanesi 5-10 tane yedim bile ben.
Akrep.
5-10 şarjör yedim bile. Göm onları. Redwood'da vardı, istersen getiririm onları da. Spino'yu getirmeye çalışayım abi. Spino'yu da öldürürse var ya o zaman ha.
Sıçayım lan.
4.
Spino'yu öldüremez ya. Mami'yi bekliyoruz arkadaşlar.
Teknik olarak öldürür. <laughs>
Ya tekniğe sıçayım ama bizde teknik meknik yok. Bizde yalnızca silah var, din var.
Abi beynimizi kullansaydık zaten öyle bir aptalca bir dalış yapmazdık. CS'lere çok aptal şey ettik. CS'ler 4 tane
Mermi değiştirmiyor bu, oynat hadi bakalım.
lag'tandır. Orada fena lag var çünkü okları temizlemedim bir de ben. Ay burada da giga var ya, lanet gelsin böyle gigaya ya.
Allah'ım mermi değiştirmiyor.
O ismini
Heh, değiştirdi. Takmadı silah. Silah da boga girdi. Ben de o sırada yayla tarayayım. Şimdi kaydı durdururum, ölür kesin bu.
ben buradan da
Biz yine mikrofonu Mami'nin ağzına sokmak zorunda kalırız falan.
durdurma o yüzden bence video uzun olursa yapacak bir şey yok yine.
Abi kafası Velo'ların içinde şu an. Şöyle ham yapsa istese sıçtık. Heh. Sonunda. Hadi lan. Hadi lan tarasana eşek.
Hadi aptal Spino kalk ayağa. Yürü aslanım benim yürü. Ay senin yapacağın işe sıçayım Spino ya. Of sudan çıkmaya niyeti yok bunun, dur.
Her türlü saçmalık her zaman bizi buluyor.
Bunun da ölmeye niyeti yok Mami.
Vallahi hiç sudan çıkmaya niyeti yok. Böyle ya, bakıyor suda. Aptal gibi bana bakıyor. Ben de ona bakıyorum.
Benim adam var ya, merminin birini yiyor, birini dolduruyor. Yok. Heh, aynen öyle yapıyor. Birini mideye, birini silaha.
Abi var ya senin gibi Spino'yu var ya böyle. Aptal. Aptal. İşkence. Burada da Mami ayrı bir işkence çekiyor.
Ben de burada ayrı bir işkence çekiyorum. Kayıt işkencesi aynı zamanda.
Aptal Spino. Senin gibi Spino'yu var ya.
Sıçayım, benim envanterda ne kadar bok şeyler var ya.
Eşekler tekmelesin senin gibi Spino'yu var ya.
Ay sıçayım.
Ben bunu buradan nasıl çıkartacağım ayıptır sorması.
Niye seklenmez arkadaşım?
Mermi biterse okla devam ederim, yapacak bir şey yok. Ya ölecek ya ölecek. Başka hiçbir çaresi yok o işin.
Valla benim adam merminin birini yiyor.
Ölmek zorunda o yani.
Bak bunu yedi. Bunu da silah takacak.
Elim, valla videodakiler hiç kusura bakmayın. Ben bunu buradan çıkartmak için sünger almam lazım. Lag'dan dur, lag'dan ölüyorum şu anda.
Mami oturtuyorum.
Of. Elim velolara bir durdur.
Benim veloyu durduruyorum da seninkini nasıl durduracağım?
Espina.
Güle güle velo. Seninle çok boktan anlarımız oldu. Benimkini durdurdum.
Öldürme, sakın öldürme, dur.
Benimkini durdurdum.
Bekle, ben de kendi kimi oturtacağım ama sen Darius'u tekrar suya itmen lazım.
Abi bu buga girmiş. Bu kimseye vuramıyor. Karaya da çıkmıyor. Olamaz. Benim aptal varlık aşağı iniyor. Ben oturttum ama bu aptal varlığı bu niye tarıyor?
Ve abi hayır, senin aptal varlık benimkini suya itiyor, benimki ölecek. Benim aptal. Benim aptal.
Spino nerede o ibne Spino?
Otur. Otur, oturduğun yere otur. Aptal varlık. Benim aptal. Otur.
Spinosaurus kardeşim gel bakayım.
Allah'ım sakın. Sakın ağzıma tükürür benim bu böyle. Olmaz. Spino sen saldırınca olmaz, bekle. Elim. İt onu suya, it o aptalı suya. Bu iş burada bitecek abi. Başka çaresi yok. Ya ölecek ya ölecek.
Bu iş burada bitti. Güle güle.
Bekle. Aha. Bay bay. Aha. Elveda. Ben bir tane vurdum.
Daldırmam şunu ağzına sıçayım.
Elim.
Daldırma mı?
Spino'dan in. Spino'dan in abi.
İndim indim indim.
Spino'dan in. Yardır. Spino'dan in yardır.
Hadi bakalım.
Tamam, dalıyor dalıyor dalıyor. Aptal benim aptal dal.
Espinaları kes, espinaları kes, espinaları kes sen orada.
Benim aptal dal şuna, öldü.
Tamam sen respawn yap.
Ben öldüm. Sen taramaya devam et.
Abi benim şey geldi, Poseidon geldi. Sen espinaları kes.
Tamam sorun değil, ne güzel dalsın o da.
Abi bu aptal Spino ne yapıyor?
Velolar gitti.
Ne yapıyor?
Ya bu vurmuyor ki, bu kendi etrafında dönüyor bu.
Suda çok hızlı olduğu için kafayı yedi herhalde. Hadi Spino oğlum vuruyor. Vurmuyor mu?
Ben vuruyorum Mami, ağzına sıçayım.
Ne yapıyor oğlum bu aptal?
Spino'nun bir tane bile vurduğu yok. Ben sıktım, al işte.
Ne yapıyor oğlum bu aptal? Aha vuruyor mu? Lan sana döndü.
Ben vuruyorum.
Sen vuruyorsun. Spino'ya vuruyorsun sen şu anda paso. Ya benim aptal Spino ya. Bak ben uğraşınca karadan çıkmıyor iş. Hava sudan çıkmıyor. Ya Spino gibi senin var ya. İn oğlum aşağıya.
Kardeş.
İn aşağı.
Kes şunu Poseidon. Bu Spino'nun keseceği yok, sen tek olmalısın.
<laughs> Ana.
Al umuduna sıçayım.
Aa lan benimki seni öldürdü.
Pezevenk Spino seni.
<laughs> 2020 tarafından katledildi.
Lan öldü.
Öldü mü? Allah'ım. Of.
Yalnız Poseidon kesti galiba he.
Ah. Oh.
Ölür ölmez bana ışınlandı çünkü. Bir anda bana ışınlandı ölünce.
Ya orasını bilemem artık. Yapacak bir şey yok. Kim kesti kim kesmedi hiçbir fikrim yok.
Neyse geç.
O kim kesti kim kesmedi hiç umurumda değil.
Darius.
Vallahi şu an öldü ya.
Kardeş seni öldüreceğiz dedik, öldürdük.
Senin var ya böyle cesedinle böyle.
Senin ağzına sıçalım. Abi bir daha böyle suyun yanında falan öf tövbe aman aman pu pu. Bu Spino çünkü hala aynı hareketleri yapıyor.
Benim aptal Spino ne yapıyor ayıptır sorması.
Bunun vurduğu falan da yok bence. Bu hala aptal aptal dönüyor.
Abi baglan... Ha yok, cesedine baglandı. Cesedini öldürürsen Darius'un bu düzelir. Lan aptal varlık. Aptal.
Neyse en azından Poseidon ölmedi.
Aptal.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Çok uzun oldu video. Kestik işte Darius'u.
Ah tamam, hallettim ben Spino'yu, dur dur.
Kendinize iyi bakın.
Oh kaç dakika video?
Bay bay. 17 dakika 19 dakika falan tahminim. O civarlarda.
Oğlum ya. Katliam yaz videonun başlığına.